Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapacağız? Nasıl bir video çekeceğiz?
Evet, ben de merak ediyorum. <laughs>
İsterseniz öncelikle izleyicilerimize kendimizi tanıtalım hocam.
İyi günler, ben Mehmet Arif Karagöz. Plastik ve estetik cerrahiyim. Uzun süredir de Antalya'da kliniğimde mesleğimi icra etmekteyim.
Hocam biliyorsunuz internette çok fazla yanlış bilgi var ve insanlar bu yanlış bilgilere inanma eğilimindeler. Biz de dedik ki sizin alanınıza göre bu yanlışların bazılarını ele alalım. İsterseniz ilk sorumuz ile başlayalım.
Cildimizdeki benleri mutlaka aldırmalıyız. Benler ileride kanser riski oluşturacaktır.
Doğru mu? Yanlış mı?
Yanlış, tabii ki yanlış. <laughs>
Neden yanlış peki hocam? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Her ben tehlikeli değildir. Tabii tehlikeli riskleri içerenler vardır. Bunları biz ayırt edebiliriz. Boyutlarına göre, renk değişimlerine göre, üzerindeki düzenin bozulmasına göre. Bunu en iyi bir dermatolog ya da bir plastik cerrah kontrolünde yapılmasıdır. Çünkü her beni almaya kalkarsanız vücutta yüzlerce kesi yaparsınız. Bunları kontrollerinde, rutin kontrollerinde şüphelendiğimiz olanları çıkarıp patolojiye göndermek en doğrusudur.
Hocam teşekkür ederiz. Cevabınız için hız kesmeden ikinci sorumuza dinleyelim.
Meme estetiği kanser riskine sebep olabilir. Bu yüzden yaptırmak risklidir. Tabii ki yine yanlış. Daha önceden tanı aldığınız bir durum yoksa, bu ultrasondur, MR'dır ya da bir doktorun tanısı varsa tabii ki yapılmaması lazım. Ama böyle bir şey mevcut değildir.
Üçüncü sorumuz sanırım kolajenlerle ilgili. Buyurun hocam.
Kolajen takviyeleri operasyon sonrası cildin iyileşme sürecine katkı sağlayabilir. Tabii ki doğru bir şeydir ve ben kullanmaktayım, aktif olarak kullanmaktayım. Kendim de kullanmaktayım. <laughs>
Peki hocam, kolajen neden ameliyat sonrası iyileşme sürecine katkı sağlar?
Cildimizin yapı taşlarından birisi olan elastin ve kolajendir. Zamanla, yaşla, dış etkenlerden dolayı hem yapısı bozulmaktadır hem miktarı azalmaktadır. Bunu dışarıdan takviye etmek biz estetik cerrahlar için elzemdir. Zaten yaptığımız iş daha çok cilt gösterir. Plastik cerrahi operasyonu için en uygun yaş grubu hangisidir? Valla bu çok değişkendir. Bir anomali vardır, doğumsal bir anomali vardır. 6 aylıkken bile yapabilirsiniz. Yani jinekomasti vardır. Onu ergenlik yaşlarında yapabilirsiniz. Ya da kepçe kulak vardır. Bu kişiyi, bir çocuğu biz ilkokuldan önce yapmayı severiz. Çünkü ilkokul çocukları zalimdir biraz. Çocuğun psikolojisi bozulmasın diye erken yaşta da yapabiliriz. Bu çok değişkendir. Ya daha doğrusu şöyle söylemek lazım.
Operasyona göre ve kişiye göre değişir demek daha doğru. Her yaşta yapılabilir.
Instagram gibi uygulamaların popülerleşmesi ve genç kızların daha genç yaşlarda bu tip operasyonlara ilgi duyduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, onda haklısınız. Onu ben şöyle yorumluyorum. Biz çocukken resim çekerdik. 24 pozlu. Onu bir ayda çekerdik. Sonra giderdik fotoğrafçıya verirdik. O 2 hafta sonra elimize 24 tane poz verirdi. Bu nereden baksanız bir aylık, 2 aylık süreç. Şu an insanlar bir günde 24 tane poz çekiyor. Otomatikman estetik kaygısı ve algısı değişmektedir. Daha hızlı ilerlemekte. Burada biz işin uzmanı kişi 15 yaşına gelen bir kız çocuğuna dudak yapmamak doğru. Bu artık etik değil. Bunlara dikkat etmek lazım.
Çok teşekkürler hocam. Buyurun 5. sorunuz.
Beşinci soruya geçtiğimizde ise liposuction ile zayıflama sağlanmaz. Bölgesel inceleme sağlanır. Diyetsiz, sporsuz zayıflamak pratik olarak pek mümkün değildir. Çok doğru. Biz bunu hastalarımıza defalarca söylüyoruz. Liposuction zayıflama değildir. Liposuction şekil vermedir. Siz sporunuzu, beslenmenizi, düzeninizi kurarsınız. Eksik kaldığı yerde bizden yardım alırsınız. Ama hastalar bunu alabildiğince al benden 10 kilo al, 15 kilo al diye geliyorlar. Bu doğru değil. Mesela bazen kendi anımı anlatayım. Geçenlerde bir hastam geldi. Liposuction konuşuyor. Ben uygun olmadığını belirtiyorum. Konuşmanın arasında yolda gelirken Antalya'nın meşhur tatlısından bahsediyor. Zaten dedim siz hiç düşünmeyin. Sen <laughs> kafanızda bir tatlıyı yemeden gitmek varsa dedim. Zaten düşünmeyin dedim. Güldüm. Demek istedim bu çok önemli.
<laughs> Hocam o kadar haklısınız ki mükemmel gidiyoruz.
Botoks işleminde cildin altına enjekte edilen bakteri ciltte farklı anomalilere sebep olabilir. Kesinlikle yanlış. Zaten bakteri enjekte etmiyoruz. Bir toksin enjekte ediyorsunuz. Bu konuştuğumuz şey toksindir. Onu da açıklayalım. Yılan zehri değildir. Bir hastam geldi. Pazartesi günüydü. Botoks istiyorum dedi. Tamam yapalım dedim. Sonra dedi, yılanlardan oluyorsunuz değil mi dedim. Evet dedim ben. Pazar günleri ben dedim ailecek biz ailemizin özelliği yılan yakalama özelliğimiz var. Dağlardan yakalıyoruz, toplarız. Aa dedim bu hafta çıkamadık, yağmur var dedim. Sizin botoksunuzu haftaya yapalım dedim. Tamam dedi. Dedim şaka yapıyorum dedim ya. Yılana ben dokunamam. <laughs> Botoks hem bakteri değil hem yılan zehri değil. Botoks toksindir. Laboratuvardan bir toksindir.
<laughs> Evet hocam, böylece bir şehir efsanesini daha yıkmış olduk. Diğer sorumuza geçebiliriz.
Hangi operasyon sonrasında vücutta dikiş izi kalmaz? Hepsinde kalır. İzsiz bir şey yapmak imkansızdır. Yok, kesinlikle gerek yok. Ha, biz sadece illüzyon yapıyoruz. Yani nasıl yapıyoruz? Yüz germenin izini kulağın önünde bırakıyoruz. İşte göz kapağının izini katlantı yerinde bırakıyoruz. Ne bileyim hani buna benzer burun izlerini işte daha alt tarafta bırakmaya çalışıyoruz. İllüzyon yapıyoruz. Ama izsiz yapıyoruz diyemeyiz. Öyle bir şey yok. Diğer soruya geçtiğimizde cilt uygulamalarının birçoğu lokal olarak bölgedeki kolajeni arttırmaya yöneliktir. Evet, bizim için çok önemlidir o.
Total olarak vücuttaki kolajeni arttırmak için sıvı kolajen takviyelerinin fayda sağlayabilir mi diye sorulmuş. Evet, çok doğru. Biz hastalarımıza daha önce sıvı kolajen takviyeleri yokken işkembe içmelerini öneriyorduk. Tabii seven var, sevmeyen var, sarımsağı bol gören var. <laughs> Ama şu an biz bu açığı sıvı kolajen takviyeleriyle kapatmaktayız.
Diğer sorumuza geçelim hocam.
Diğer soru ilginç bir soru. Dolgu uygulamalarında çok fazla risk olmadığı için bir doktor tarafından yapılması şart değildir. Çok yanlış. Dolgu uygulama o kadar tehlikelidir ki bunların içinde körlük dahi vardır. Alın bölgesine, göz çevresine yapılacak, burununa yapılacak dolgularda körlük riski dahi vardır. Onun dışında birçok riski vardır. Kesinlikle bir doktor tarafından yapılması, işin uzman tarafından yapılması çok önemlidir.
Evet hocam, zaten bu soruyu özellikle koyduk. Ana haber bülteninde çıkan mağdurlardan olmak istemeyiz.
Ben bu tür şeylerde hastalarıma şunu söylüyorum. Yani atıyorum arabanız bir marka araba. Bu arabanızın ilk 2 yılda hangi servise götürüyorsunuz? Servisine götürüyorsunuz. Niye? Çünkü sizin için değerli. Ya da 5. yılında bile olsa sanayideki adını bilmediğiniz bir adama gitmiyorsunuz. Arabanıza verdiğiniz değeri kendi yüzünüze, vücudunuza vermiyor musunuz? Olay kişide bitiyor.
Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Sanıyorum artık son sorumuza geldik.
Aşağıdaki hangisi en zahmetsiz estetik operasyondur? <laughs> Ya esasında hepsi zahmetlidir. Operasyonlar kişiden kişiye değişir. Yapılacak işe göre değişir. Her ameliyat yeni bir tablo gibidir. Bir sanatçı olarak düşünseniz yeni bir tablo gibidir. Her şey çok değişkendir. Kolayı ya da zoru yoktur. Eğer öyle düşünürseniz en küçük bir göz kapağı ameliyatı bize çok değişik yerlere gidebilir. Çok zor dediğiniz bir ameliyat bile çok daha basit çözülebilir. O yüzden bunu tam şu çok kolaydır, şu çok zordur diyemem. Her ameliyat kendi içine özgüdür.
Bizim halkımız biraz zahmeti sevmiyor değil mi hocam? Hemen olsun bitsin istiyor.
Tabii tabii. Tabii. Yani telaşlı ve aceleci bir milletiz. Her şey hemen olsun, hemen bitsin. Hemen öyle bir durum yok. Bir hastaya bir botoks yapıyorsunuz. Bir anda bütün her şeyin açılmasını bekliyor. Bakın bu sadece bir botoks. 45 yıllık izlerinizi 5 saniyede çözebilsem bana Nobel ödülü verirler. <laughs>
<laughs> Doğru söylüyorsunuz hocam. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? İnternet ortamında var olan yanlış bilgiler hakkında.
İnternet ortamına baktığınız zaman sadece bizim mesleğimize değil birçok meslekte kirlilik var. En doğru bilgiyi size en yakın uzmanından almanız daha kolay olacaktır. Doktor arkadaşlarımız bilgilendirme açısından hiçbir şekilde engel tanımaz. Bilgi paylaştıkça güzeldir. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok keyifli bir sohbetti. Collagen Lift Paris 1 Doktor 10 Doğru programını sunar. Collagen Lift Paris'in sunduğu 1 Doktor 10 Doğru programı bir sonraki bölümüyle çok yakında YouTube kanalımızda.